Bugün kardeşim Minecraft'a devam edecek. Hemen veriyorum.
Yıkmayı biliyorum.
Merhaba arkadaşlar, abone like atmayı unutmayın.
Hayır, evimi bak yakarım ben. Buna da yakarım.
Şimdi başlayacağız birazdan. Hemen.
Bekle bir dakika. Bu videonun başından beri bize bayağı bir şey yaşattı.
Hemen. Dur, açılmasını bekleyelim.
Şimdi özür dileyeceğimiz bir özür. Beyler, evet evet özür dileyeceğim. Bir dakika, konuşmaya başlamadan önce bir saniye. Şöyle Allah geber Allah belası. Tamam. Son kez. Evet. Bütün setlerimi de kırdınız zaten. Al sekiz oğlum. Abi beyler sizin olsun neyse.
Hadi açıl artık.
Beyler sabahtan beri sizi trollüyorum. Çok eğlendim biliyorum.
Evet. Evet.
Heh, yükleniyor.
Ama tabii ki bunları kaç vuruyor bu? Şöyle elmas bak elmasınızda.
Heh, biz en son böyle bir yerdeyiz.
Valla.
Bakalım setimiz güzel, tamam.
Hadi hadi. Oğlum bak bak bak.
Dur dur dur.
Heh, demir.
Oo, setler kırılıyor.
Yalnız bu setler de kırılabiliyor. Çok fazla.
Beyler bir durun, ödül vereceğim.
De, konuşuyorum. Demir bulduk arkadaşlar.
Tamam ben gidiyorum hadi. Hadi hadi hadi. Ver. Hayır vereceksin. Şimdi Ali al. Sana çok bir şey yaptım. Emirhan sana bir şeyler yaptım. Teşekkür ederim.
Evet, şu an.
Al, en büyük ödül de senin. Teşekkür ederim.
En son galiba abim madendeydi.
Tamam valla normalde yani evini yıkacaktık da şimdi vazgeçtik. Teşekkürler abi. Bir daha böyle yapma. Çünkü bir daha yapma.
Kömür kasacağız.
Çok kötü hadi. Başka gelince göreceğiz zaten. Yaparız neyse. Başka girdiğinden kurallar.
Videoyu keselim hemen.
Beyler.
Hemen videoyu keselim.
Videoyu Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar başladık. Devam. Hadi. En son kömür kasıyoruz.
Arkadaşlar bugün Noob versus Pro versus denizaltı yapı kapışması oynuyoruz. Adem ne yapıyorsun oğlum arkada?
Bence yeter bu kadar.
Uçuyorum.
De ki abim yok bir şeyler yap.
Hadi sen git, hadi sen git de. Bu arada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yeni skinim bu şekilde. Sizce nasıl olmuş yorumlara belirtebilirsiniz.
Hemen.
Ayrıca Ahmet sen
Bildirimleri de yazın bu arada.
Aynen. Ben de artık Antep fıstığıyım arkadaşlar.
Yok ya.
Hemen. Şurada bir şey var.
Adam öldü ama bak bayağı güzel olmuş ha.
Demir. Ah.
Bu renk seni bayağı bir açmış.
Aynen he. Böyle ya.
Vay vay vay.
Alamadık neyse.
Adı yani.
Neyse tamam sus be artık. O zaman yapı kapışmamız başlasın. Ha bu arada görüyorum ki hala abone olmamışsın. Videoyu izliyorsun, izliyorsun, eğleniyorsun o.
Yok.
Görünüşe göre videoyu
Patlasın. Üçleri demir.
Arkadaşlar dalgıç Arkadaşlar dalgıç lisansımızı aldık ve dedik ne yapalım ne yapalım. Tabii ki de dalarak kendi akvaryumumuza balıklar getireceğiz.
Bilemedim.
Haydi bakalım yanımızda Adem Ahmet Tekza beyler beyler. Beyler. <laughs> Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Söylemiyorum lan bir şey.
Yokmuş.
Ayıptır, günahtır be. Neyse o zaman dalıyoruz ve zınk geldik.
<coughs>
Şimdi burada oksijenimiz var. Ve oksijenimiz bitmeden hemen bir tane balık tutmamız lazım.
Elmas bulabilsek çok iyi olacak.
Burada bana diyor ki balık tut ama ben gideceğim değerli bir tane tutacağım.
Ben
Aha rare aldım. Şey yukarıya çıktı.
Niye söyleyeyim mi?
Niye?
Çünkü büyüyünce olmuyor.
İstiyor musun pizza?
Vay, artık teyze kimse sabote
ha,
Ucunda.
edemeyecek arkadaşlar.
istemiyorum.
Var ya çocuğu bir zorbalıyorlar. Yemin ediyorum öyle böyle değil. Ve evet bu balığımız şu anda bize on iki para veriyor arkadaşlar saniyede. Ve bunun yaşı artıyor.
Allah.
Aa, otuz saniye sonra yaşı artacak.
Motor.
Ve beslediğimizde galiba daha hızlı yaş artıyor. Yaş arttıkça da daha fazla para kazandırıyor. Olay bu kadar basit. Şimdi oksijen maskeni şey yap.
Beyler.
Geliştir.
Size izle.
O ne lan?
Çıkmayacak mıyız?
Birazdan baba por.
Ahmet var peşindeyim peşindeyim. Aa koku geldi. Ne yaptın lan? Ee, aa.
Ne yaptım? Bir şey yapmadım. Suyun altında nasıl oturabilirim ki?
Köyden çıktım.
Ölüyorum bak.
Köyün altından çıktım.
Bunu al. Koş koş baba. Aa, aa.
Arkadaşlar köyün altından çıktım.
Yukarı çok hızlı çıkıyor. Yukarı çok hızlı çıkıyor. Yukarı hızlı çıkıyor.
Biz bu köyü yağmalamışız.
Böyle ne oluyor? Mesela şeyimiz bitince oksijenimiz bitince.
Dolandırıldık la.
Ne canım hızlanıyor inşallah.
Hadi bakalım. Oo bak bak bak. Bu üç yaşına girdi şu anda. on iki veriyor. Şu an kaç veriyor? yirmi veriyor. La ölüyor mu lan acaba balıklar yaşlandıkça?
Yok yok oğlum canım şey yapmıyor.
Oğlum ölmezler değil mi lan?
Evet anne balık yakaladım Emirhan bak.
Yemin et.
Devasa.
Yemin et. O ne oğlum, sırtlamış götürüyor. Aa beyler sizin akvaryuma bakabiliyorum. Aa bak Teyze'nin akvaryumuna bakıyorum. yetmiş üç kazandırıyor şu anda. yetmiş bir oldu.
Niye?
Oğlum.
Vay be. Vay be.
Bir şey yemedik ya.
Teyze.
Ablam bana pizza verdi.
Teyze senin aldığın balık nerede ya?
Aç mısınız?
Hı.
Balık.
Ayağım ağrıyor.
Şöyle bakalım. Ya Rabbi. Ya Rabbi kesemedim videomu.
Vallahi Oo daha hızlı yüzmemizi sağlıyor.
Hemen başlayalım. Niye uyuyamadık lan biz?
Ya bir tane bundan alayım bay bay.
Neyse.
Bu ne? Aa param bitti. iki Robux'u alabiliyorsun.
Yemeğimiz var mı?
Lan alayım bari.
Yemeğimiz yok.
Teyze senin balığın şu an var ya çok güzel iş yapıyor bana.
Bir doğrama değil hala.
Dur. Bak bak bana Oo, ama daha hızlı bakıyor şu anda.
Seni yemem ama öldürebilirim.
Tamam çok iyi. Beyler gidiyorum.
Lan.
Gidiyorum.
Elle öldürdüm.
Gidiyorum. Yavaş yavaş.
Küreğim var. Hayırdır sana.
Varım gidelim.
Aa açım açım. Hayvan.
Geri dön diyor. Geri dön diyor. Öleceğim diyor.
Bırak beni.
Öleceğim diyor. Şunu al şunu al. Koş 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 koş.
Ölecektim.
Aa, aa, canım gidiyor.
Küreğe düştüm.
Aa, aa, canım.
Hasarlı mı? Hasar.
Oğlum ne kadar geldi hadi.
Çok da değil yani. Ay alamadım. Ben gidiyorum. Şarkı söylüyorum hadi. Kazmaları, ay baltaları elimizde. Çok açım. Öl bakalım.
Tamam tamam hadi tamam hadi.
Ölüyordum ölüyordum. Çok kötüydüm. Tamam hadi hadi. Tamam tamam.
Tamam tamam.
Ha sensin be. Yalnız Teksan'ın yeri güzel para getiriyor.
Yemek arayacağız yani.
Bu ne lan?
Bir şeyler öldürmeyi ne dersin? Evet derim.
Oo, burada adamın şeyi var. Bunu kaça çalıyor? yetmiş dokuz olursa adamdan çalabiliyor mu?
Ya hayır ya.
Akvaryum ne? Vay be. Ne oluyor lan? Allah, Adem'de ne cevherler varmış üç yüz altmış veren.
Ay.
Eyvallah. Adem. Ahmet de yüz elli veren. Oğlum bu ne?
İnek, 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 inek.
Ne ya? Eyvallah. Eyvallah.
Ben ölmeye başladım.
Ya ne yapıyorsun?
Duramadım ya.
Beyler siz var ya, siz böyle değerli şeylerinizi niye benden saklıyorsunuz?
Çaldı ya.
Ya abi vallahi ayıptır yani.
Eşyalarını al.
Vallahi ayıptır. Yapmayın, gözünüzün yağını öpeyim.
Allah.
Ya Emirhan nasıl bir insansın ya?
Ne oluyor lan? Aa, tamir ettiler. Oha, zamanla tamir ettiler. Oy, artık beş tane balık kapasitemiz var.
Hemen hemen.
Çok iyi. Abi oyun çok güzel gerçekten. Çok hoşuma gitti. Tamamdır.
Evet, tamam.
Vallahi öyle. Peki beslemeyi nasıl yapıyor?
Ya ben aldım.
Fırıncıya biz girmiş miydik?
Başka balıklarla mı besliyor?
Ha. Abi öleceğim, öleceğim.
Ama besleyebiliyor musun bunu? Besle.
Öldüm.
Yok diyor. Besleyemiyorum diyor. Beyler.
Aferin.
Ee, köydeyim gene de.
En zengini benim.
Nasıl öldün?
Ya canım azken küçük zombi saldırdı.
Abi alabiliyorum.
Neyse.
Abi Bu ne lan?
Devam edelim arkadaşlar.
Oy, burada ne kadar örümcek var.
Bismillah.
Burada bir tane örümcek aldım, tamam mı?
Aa, patates. Patates var.
Besleyeyim onu balığımızı da Adem'i. yedi nokta dört bunu beslersem on dört kilo oldu. beş yüz doksan veriyor.
Patates yiyeceğim mi?
Bayağı nice.
Evet olur.
Evet.
Vallahi arttırdı. Nice. Nice. Nereden alayım?
Demircisin
Dünyanın en uzun patates.
Maka alacağım. Bundan alayım. Bir tane aldım. Sonra palete ihtiyacımız var.
Versene buraya getirsin.
Daha hızlı gitmek için.
Şu fırınları çalalım hemen.
Alright. Beyler gördünüz mü? Ben de alıyorum. Bismillah. Değişik insan. Hayır, hayır.
Ay ben ben
Ne oluyor? Balık şey almışım ya. Mutlu ölüm sahnesi.
O bir tane almış ne orada, teşekkür ederim.
Ne?
Teşekkür ederim.
Nerede? Kaç veriyor lan?
Evet arkadaşlar, videomuzdayız.
Ne alıyor? Ben aldım vallahi beyler. doksan aldım. Şimdi var bakıyorum.
Taşları kırıyoruz.
Oh, oh. Valla bakıyorum. Karanlık bir gece. Bir yerde bul beni. Hayatım Allah Allah. Çakallar çakallar bakıyorlar. Ben bayağı daldım da ben öleceğim ya. Ben kesin öleceğim ya.
Koydum ya.
Vallahi ben öleceğim ki. Ölüyorum, ölüyorum.
Demir kılıç yaptık.
Bekle, ben öldüm ya. Ben kesin öldüm.
Bir envanter düzenlemesi yapsak olur.
Beyler, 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 beyler. Ah be. Alabiliyorum lan. Nasıl alabiliyorum? yirmi dokuz nokta. Al. Benim anlamadığım tezgah nasıl o kadar bin para veren şeyi aldı. Ben onu çok merak ediyorum. Alamadı ki öldü. Oğlum sen bu bildiğin nereden buldun baby? Aşağıda. Ne kadar aşağıda. Çok aşağıda.
Üç tane şeyimiz de var. Neyse.
Bunu alayım. Hadi bir tane bundan Alalım. Peki başka balık alalım mı? Mesela şundan da alsam. Aa, bu ne lan?
Taşlarını da sömürdük ki.
Canına bakıyorum. Aa, kaç kaç kaç. Kaç tane balık aldım lan? Bir tane mi aldım? Kaç tane? Tamam, iki tane almışım. Kaç tane almışım işte? Galiba istediğin kadar alabiliyorsun. Değil mi? Bir kere gideceğim böyle. Tamam. Şimdi şunu dedik.
Aslında bu köy bizim mi olsa? Neyse.
Sonra şunu da mı çıkartalım?
Demir set fırın nerede?
Yok, çıkartmaya gerek yok. Bunu koyalım.
Fırın aldım.
Tamam, diğerlerini de satabiliriz. Şöyle sat diyelim. Abi tüm balıklarımı satmak istiyorum.
Pişmesini bekleyeceğiz.
Burada dalış tüpü var.
Hmm.
Abi bize tüp lazım herhalde. Emirhan'a tüp lazım. Bana tüp lazım. Hayır, tüp lazım. Ronaldo'ya hız lazım. Ahmet'e hız lazım. Ahmet hız lazım mı? Bak beyler ben bir tane ben bu Tesla'yı aldım. Bir tane de Ladybug aldım. Al bakalım.
Envanter düzenlensin.
Ben Ray oldu. on dört milyon kadar veriyorsa var ya, böyle yaparak altı yüz yetmiş veriyor.
Bunları düzenletelim.
Bunu da
Ay yanlışlıkla okumuzu attık bana.
çok iyi. Daha fazla kazandırmam lazım.
Sıkıntı yoktur. Şu ok.
Daha fazla, daha fazla.
Şu eşyaları bir alalım.
Haydi. Kaç kazanıyorsun ya? Şu anda bin beş yüz yetmiş. yetmiş yeni mi? Oğlum bin beş yüz veren var. Aslında bu adamdan çalsam mı lan bin beş yüzlük verenden? Kaç para? yetmiş dokuz Robux. Evet, çalıyorum vallahi. Robux çaldım lan. bin beş yüz veren bile oğlum ya.
Hmm.
Vallahi yazık adam.
Crafting table'ımız nerede? Buradaymış.
Alırım
Ne yapalım?
Adem şimdi üç bin kazanıyorum yani. Bir de üç bin mi? Ben beş bin kazanıyorum.
Bizim neyimiz eksik? Şundan yapalım hemen.
Bir masum golü yapıyorum.
Bunlar burada pişsin. Ben kalkan için eşyaları yapacağım.
Gol yapmıyorsa harbiden durum vahim. Yapma bro. Anlıyorum.
Evet.
Satacağım. Evet, her şeyi satmak istiyorum. Kaç para verecek şimdi bana? Kaç verdi? üç yüz bin verdi lan. Değil mi? Yeni taktik. Vallahi yeni taktik. Bir dakika şeyi alamıyorum. Alamıyorum. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Buradan da bari alayım. Burada alınca elimizdeki ağırlık gidiyor arkadaşlar. Bunu hiç almayalım.
Demir set çekeceğim. Biraz daha demirim pişsin de.
Gel buraya gel.
Zaten işim bitecek.
Suyun rengi değişti. Bu işin rengi değişti hocam. Bu işin rengi değişti. Şuraya basalım. Başına ne gelirse. Al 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 al. Oo. Ne verdi lan? Bu suyun rengi ondan mı değişti? Oo. Uy. Bir dakika, şunların hepsinden bir satmak istiyorum. Kaç alacağız? Ne bu? Beyler şoklu balıkların değeri bir nokta dokuz daha fazlaymış. Yine ben ne yapacaktım? İyi bu arada lan. İyi iyi. Hiç yoktan iyidir. İyidir. Nerede? Ben bir daha bakıyorum. Doymadım, doyamadım. Sen Seni ben. Vallahi denizin dibinde de çok iyi overthink yapılır ha. Bu ne lan, bitti mi etkinlik? Bitti mi? Vallahi galiba bitti. Bu ne lan? Bu ne lan? Hayır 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 hayır. Allah
Demirlerin pişmesini bekliyoruz. Hızlı pişsinler.
Hadi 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 hadi. Hayır.
Ay şey varmış ya.
bir nokta sekiz K'lık balık çıktı.
Ve şimdi arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı yineden unutmayın. Ee, şunu ya koymuyor at. Oyunum oyunum ne oldu ya? Neyse şu anlık kalsın, demirlerimiz pişsin. Sıkıldım artık. Abi şeylerin şey oldu. Bak. Arkadaşlar ee, demir set oldum gördüğünüze göre.
Birebir inşa etmeye çalışıyor. Çünkü YouTube'da görmüştüm lan öyle bir adam.
Şimdi bay bay.